Merhaba hepinize. Bayağıdır video atmıyorum yine. Yorgun olduğum için ya bak. <laughs> Bu nasıl bir giriş? Şimdi arkadaşlar e, günde on iki, on üç, on dört bazen. Hatta dün on üç on dört saat mi ne çalıştım. Ya çalıştığım için, tamam mı? Bir de ben bugün sabahladım. Saat şu an şu ve ben masa başına yeni geçeceğim. Bu kötü bir dezavantaj ama yapacak bir şey yok. Programımı bitireceğim diye sabahladım. Çünkü bitirecektim, hırslandım. E, Leyla da çok hırslı. E, sınavı çok iyi. <laughs> Tamam. <laughs> Neyse, delirdim birazcık. Ee, <laughs> e, bu aralar ders çalışmaktan acayip derecede bir zevk alıyorum. Böyle dopaminim aşırı yükseldi. Ee, <laughs> e, vallahi ders çalışmaktan çok büyük zevk alıyorum. Niyeyse bir şeyler oluyor bana. Ee, <laughs> ne yaptım ben? Ya şu son iki günde size yaptıklarımı göstereyim. İki günde e, yirmi üç yirmi dört saatten fazla çalışmışımdır. Ya bu arada hatırladıklarımı göstereceğim. Onu da söyleyeyim yani. Hatırlamıyorum çünkü ne yaptığımı. Ya benim bu umursamazlığa bak. Video çekiyorum diyorum ki hepsini göstermeyeceğim. <laughs> Doktor Biyoloji'nin kitabından bayağı bir yeri yazdım. Şuradan başladım. Nereden? Yok. Şuradan başladım. Buraları çalıştım. Şimdi diyeceksin ki bu kadar diyeceksiniz ki bu kadar hızlı T Y T biyoloji çalışılır mı? Benim T Y T biyoloji temelim zaten var. Temelin de temeli var. Sadece hafif ben bayatlamışım, kendimi tazeye çeviriyorum. Ne demeye çalışıyorum? Ben on birinci sınıfta e, bitirdim. on ikinci sınıfta da T Y T biyoloji bitmişti ve üç D T Y T soru bankasını e, T Y T biyoloji ben on birinci sınıfta bitirmiştim ve tekrar aldım daha iyisini bulamadığım için. Gerçekten o kadar fazla T Y T biyoloji kaynağı çözdük ki. Ya en iyisi üç D, buna emin olabilirsiniz bu arada. Şöyle buraları, buraları da doldurdum. Pasif taşıma falan, oralarda çok sıkıldım vallahi, ne yalan söyleyeyim. Bugün de sınıflandırma falan yaptım. Mitoz mayozu tekrar ettim. Benim tek yapamadığım yer mitoz mayoz da şu. Mesela bir hücre veriyor. Bunun hangi e, evre olduğunu falan soruyor. Ben onları cidden yapamıyorum. Bakın şöyle yazmışım işte bir şeyler. Böyle. Sonra Kenan Kara'dan paralel kenarı bitirdim. Ama ben mi paralel kenarı bitirdim? Paralel kenar mı beni bitirdi? Orasını bir ben bir Allah biliyor. Zorlandım ya. Vallahi zorlandım. Hiç blöf yapmıyorum. Paralel kenarda çok zorlandım. Paralel kenar benim en zorlandığım dörtgen zaten. Ben paralel kenarda çok zorlanıyorum. Çünkü bilmiyorum, bence sorular zordu biraz. Yani zordu dediğim aslında çözebiliyordum ama hani özellikleri hep birbirine girdi bende. Kafam karıştı. O yüzden paralel kenarı biraz bir kez daha şey yapmam lazım. Kafam çok karıştı cidden. Paralel kenarı bir kez daha şey yapacağım. Ee, Eyüp B'den de dörtgenleri bitirmiştim bu arada. Doktor Biyoloji'nin kitabından da şöyle üç test endokrin çözmüşüm. Geriye kaç test kalmış? iki üç test, yok bir iki test kalmış. Sürem ona yetti o yüzden yani. Ha, altta Bilgi Sarmal A Y T fizik var. Buradan da bağıl hareketi çözdüm bayağı birkaç test. Sistemler fasikülünden de Şey, sinir sistemi çözdüm. Turuncuyla tik attığım yerler yeni çözdüğüm yerler. Bu depolarizasyon, repolarizasyon muhabbetini o kadar karıştırıyorum ki mantığı çok basit aslında ama aslında anladım gibi. Hiç yapamıyordum eskiden. Gelişme var bende. Ya bana Apotemi'nin soruları, bazı soruları çok şey geliyor. Yani nasıl desem, hmm, tuhaf geliyor ya. Bilmiyorum, sanki sınav tarzı değilmiş gibi ama konu anlatımına laf yapmam, yaptırmam. Çok güzel anlatılmış. Soruları da zaten fena değil ama çok da kalın bir fasikül ayrıca. Vallahi sizi götürür ömür boyu. <laughs> Yani bu kitap bitirildiğinde konu tekrarı için harika bir kitap. En son ne zaman video attım bilmiyorum ama üç D V D D'den de permütasyon kombinasyonu bitirdim. Çok iyi anladım. Zaten benim permütasyon kombinasyonum o kadar kötü değildi. Sadece hmm, şeye ihtiyaç vardı biraz. Buraları ben yapmadım. Kitabı ikinci el aldığım için şuraları ben çözmedim. Fizik bilimine girişi tak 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 çözdüm. Yani bitsin diye. Fizik bilimine giriş vardı. Ya şimdi fizik bilimine girişi küçümsemek de doğru değil. Çünkü bazen unutabiliyorsunuz. Ama bütün gün de fizik bilimine giriş çözülür mü? Orası ayrı. Burası ne? Aa şey, hareketin tanımı. Hareket, hareket çözmüştüm. Bakın şöyle göstereyim. Alper e, Gümüş müydü? Alper Emrah Hoca. Bu adam da iyi anlatıyor bu arada. Sevdim. Güzel anlatıyor yani. Ben e, bütün üç D V D D'leri aldım arkadaşlar, biliyor musunuz? A Y T fizik hariç. Yani şaka değil. Size bir şey söyleyeceğim. Bir tane birisi var. Bana sürekli yorum yapıyor. Ee, abimi ablamı bilmiyorum. Ama adının Selami olduğunu düşündüğüm. Selami mi acaba? Bilmiyorum. <laughs> Özür diliyorum ondan buradan. Ona buradan. Ee, bana zamanında demişti ki Salime Fırat Hoca var üç D T T V'de de çok iyi anlatıyor falan demişti. Sonra ben baktım bu Türkçe olmuyor. <laughs> Olmuyor dediğim ya benim Türkçem iyi aslında ama ben takıntılıyım galiba biraz arkadaşlar. Yani çoğu zaman otuz üstü geliyor ama ben işte sınavda otuz yedi üstü, otuz sekiz, hani otuz dokuz falan yapmak istediğim için e, tam hallolsun istiyorum, tamam mı? Biraz obsesifim galiba. O yüzden <clears throat> ya çünkü Türkçe ve paragrafa cidden önem veriyorum ama bütün gün oturup da paragraf çözmüyorum tabii ki, öyle bir şey yok da. Bu kadına baktım. Hay ondan Allah razı olsun bana söylediği için var ya, gerçekten söylemese gidip belki de aklıma bakmak bile gelmeyecekti. Kitabı yeni aldım. Sıfır bu arada. Ya böyle bir şey olamaz. Salime Hoca. YouTube kanalı da var kadının kendi. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ek fiil dinledim, tamam mı? Ek fiille ilgili hiçbir soru işaretim kalmadı. Size öyle söyleyeyim. Fiilimsi dinledim. Fiilimsi de ek eylemle bağlantılıydı. Fiilimsi ile ilgili soru işaretim kalmadı. Diyeceksiniz ki fiilimsi kolay. Hayır. Mame, isim fiil ekimi, olumsuzluk ekimi. Normal ekler var. Yükleme geldiği zaman ek fiil yapıyor. İki tane kip olduğu zaman yüklemde ek fiil oluyor. Bazen yüklemdekileri de e, hani fiilimsi alabiliyoruz falan filan. Cümle türleri de çalışmışım. Yine cümle türleriyle ilgili soru işaretim bitti. Hani o kadar hocadan dinledim. Yanlış anlaşılmasın. Ben zamanında Rüştü Hoca'dan bitirdim. Türkçenin matematiği. Aker Hoca dahil. Aker Kartal. Yani Kadir Gümüş hariç bütün Türkçecileri dinledim. Yani yok. Bu kadının üstü yok. Bakın size çok ciddi söylüyorum. Ve videolar iki yüz üç yüz izleniyor. O kadar üzülüyorum ki bu kadının hani bu kadar e, bilinmemiş olması beni çok üzüyor. Yani gidin mutlaka şuna bir bakın Allah rızası için ya. Ya Türkçe ile ilgili sorun olan arkadaşlar gidin şu hocaya bir bakın. Allah'ın adını verdim, gidin bakın.
Ee, paragraf çözüyorum. Ya bu kitabı belki de altı yedi kere açmışımdır, tamam mı? Paragraf rutinlerim her gün birer saat olduğu için, ki bir saat fazla mı demeyin. O kadar akıp gidiyor ki yani. Bir saat fazla değil. Çünkü sınavda da Türkçe bir saate yakın zamanımızı alıyor. Öyle düşünün yani. on beş yirmi soru. on beş yirmi soru da olsa her gün çözülür ama benim için doğru olan şey bir saat ya da yarım saattir. Ama bir saat daha uygun. En azından hızlanmak için. Çünkü ben başlarda bir saatte kırk soru falan çözüyordum. Şu an yetmiş seksen soru çözebiliyorum. Ve kitabı bakın beş altı kere açmış olmama rağmen. Bakın şuradayım. Kaçtayım? yüz on altıdayım. yüz on altı. Sonra üç D'yi çözdüm. Belim ağrıdı. Şunu çözdüm. Şunu çözmüşüm. Bunu da çözdüm. Tamam. Ne çözdüm başka? Heh. EBOB EKOK. EBOB EKOK ben severim bu arada. Çok kişi sevmiyor. Severim ama bazen çok uğraştırıyor. Denklem. Yok, bunları çözmedim. Bunları önceden çözdüklerimde. Ha, bunu dün çözdüm. Bunu dün çözdüm. Bir de bunu çözdüm. Şimdi diyeceksiniz ki bu test burası niye boş? Ee, yarım saatlik süreler içinde yaptığım için o kadar yetişiyor soru olarak yani. Onu şey yapmayın. Ah, her türlü bir ay parmağım. Şu parma bir videoda parmağım girmesi olmuyor değil mi? Totem yaptım. Bu videoya parmağım girdiği için daha çok izlenecek. Evet. Ee, burayı da çözdüm dün. Bir şey söyleyeceğim. Çok çalışan insanlar bir müddet sonra cidden kafayı yiyormuş. Ben bunu yaşayarak gördüm. Aa, bu ne? Hı, mutlak değer. Ben mutlak değeri çok seviyorum. Benim en sevdiğim konulardan biridir. Çoğu kişinin aksine. Ben gerçekten mutlak değeri çok seviyorum. Yani çünkü bir kere mantığını oturttuğunuz zaman o kadar zevkli oluyor ki mutlak. Dışarıda resmen köpek sidiği kokusu var. Niye böyle bir koku var ya? Camı açtım. Bu lanet olsun deri sanayi bölgesine ya. Ne bu? Hı. Ben onu da göstereyim bu arada. Permütasyonu bitirmiştim. üç D'den. Göstereyim size. Tamamen bitti. Burada da biraz bir test polinom çözmüşüm. Öyle. A Y T matematikte de yaptım bir şeyler. Polinom. Polinom. Ay. Belim. İkinci derece denklem biraz çözmüşüm. Ondan sonra başka bir şey var mı? Yok zaten e, polinom, fonksiyon, ikinci derece denklem, ikinci derece eşitsizlik hariç şu an bir e, şu anlık soru çözümü yapmıyorum. Dün buradan grafik problemlerine başladım. Sorular kolaydı bence. Şöyle göstereyim. Bence denemelerde çıkan grafik problemleri daha zor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sadece şu barışça bakış kaldı. Ne yalan söyleyeyim. Çok uzun görünüyordu. Ay göbeğim girdi. <laughs> Kadraja. Ne yalan söyleyeyim. Çok uzun görünüyordu. Yapmaya üşendim. Özür dilerim. Evet. Daha yaptım mı bir şey? Ana şuradan da bir test fonksiyon grafiği çözdüm Barış'tan. Biliyorsunuz benim acil bitti. Barış'a geçtim. Apotemi de var gerçi. Apotemi de çözebilirim. Şöyle Barış'tan grafik çözdüm. Test. Anlatırken yoruldum. Size yapacaklarımı anlatayım diye her taraf kitap oldu diye. <laughs> Neyse canınız sağ olsun. Ben devam ediyorum çalışmaya.